Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pet Swarm oynayacağız. Ama Pet Swarm'dan önce <coughs> sizinle birlikte kutuyu açmak istedim. PKX'de. Açıyorum, ne çıktı? 1168 altın. Üçgen. Bir de bu halı çıktı. Ve bir de arkadaşlar hemen şuradan Pet Shop'tan bir dost yuvası alacağız 6000'e. İnşallah bir efsanevi bekliyoruz. Çıkarsa müthiş olur. Şuydu değil mi? Evet. Aldım arkadaşlar. Evet, hemen aldık. Hadi o zaman Pet Swarm'a geçelim. Arkadaşlar Pet Swarm'a geçtik. Summer Event geldi bu arada Pet Swarm'a. Summer Event güzel bir event. Direkt günlük ödülümüzü alacağız. Play. İki kat food'umuz geldi 15 dakika. Arkadaşım bana bir Chrome Dragon verdi. 30.2 milyon hasar. Hemen event'a ışınlanıyorum. Oradan da günlük ödülümü alıyorum arkadaşlar. Bu arada bu herhalde 4. bölüm. 4. bölümün altına bir like alabilir miyim? Şunu. Şöyle. Daily Reward. Daily Reward hocam. Bu arada trade sistemi de geldi arkadaşlar. Ondan verebildi arkadaşım. <coughs> Claim. Bugün iki kat coin varmış. Ah. İki kat coin'imiz de var şu anda. O zaman arkadaşlar biz bunları keselim. Bunlardan bir 100 tane bir aga kaç tane keselim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir 500 tane falan filan. Ben şunlardan bir 100 tane kesip geliyorum hemen. Arkadaşlar 19 tane kestik. Bence bu kadar yeter. Beekeeper'ın görevi dolmuş bu arada. Beekeeper'ın görevini vermeye gidelim. Beekeeper neredesin kardeşim? Beekeeper nerede arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Oradaki Beequeen Oshi. Nerede abi Beekeeper? Beekeeper orada Beekeeper.
Giderken de şundan keselim, 20 olsun. Beekeeper kardeşim. Görevim bitti. Yine iki kat coin geldiğine ne diyor? 50 Angry Bee ve 100K polen. Tamam. Bundan bir 100 bee egg bekliyorum ha. 140 bee egg, 150 bee egg falan bekliyorum. Arkadaşlar, çünkü 50 tane ne? SLM mi kötü? Oha! Devoid! Çüş! Ayı! Hayvan! Hayvan! Bu ne? Nebula Dragon! Ben veririm. Aga hava atıyor. Değil mi? Aga hava atıyor adam ya. Raid mi? Oha! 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 Nebula Dragon! İnanmıyorum! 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 Arkadaşlar, inanamıyorum! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Güç 10 milyar lan, 10 milyar. 10 milyar güç ne? 10 milyar 42 milyon 100 bin. Abi çıldıracağım. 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 Çıldıracağım arkadaşlar. Şu Queen Bee'yi satsak mı ki birine? Olmuş. Satalım mı arkadaşlar? Abi hala onun şokundayım ben şu anda ya. Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Çok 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 teşekkür ederim kardeşim ya. Aşırı teşekkür ederim. Aga. Aga. Decline. Oha. Abi Nebula Dragon ne?
Nebula Dragon ne arkadaşlar ya? Ağlayacağım sevinçten şu anda. Abi ağlayacağım. Abi gerçekten ağlayacağım şu anda. Nebula Dragon geldi ya. Nebula Dragon. Aha. Aga hala çok çok aşırı teşekkür ederim kardeşim. Aşırı teşekkür ederim. Çok iyi birisin. Bu ne? Nebula Dragon lan bu. Nebula, Nebula. Nebula lan bu. Nebula bu. Oha. Çüş çüş çüş. Aga. Abi hala şoktayım ben ya. Abi ben hala şoktayım ya. Herhalde o Chrome Dragon'dan dolayı da. Abi Diamond Griffin, Nebula Dragon, iki tane Queen Bee. Queen Bee'leri ben satarım büyük ihtimalle ya. Hatta bugün satalım. Satalım hocam. Aga müthiş ya, müthiş müthiş müthiş. Şu an aşırı, oha ya, 10 milyar güç nedir? Bir koleksiyoncu falansa arkadaşlar yapar da. Koleksiyoncu falan da değil yani. Koleksiyoncu falan da değil arkadaşlar. Aga. Şu an aşırı mutluyum. Aşırı mutluyum arkadaşlar. Queen Bee'ye yer kalmıyor. Queen Bee'ye gidecek yer kalmıyor. Nebula Dragon nedir ya? Kardeşim aşırı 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 teşekkür ederim ya. Gerçekten bak. Sen beni sevindirdin, Allah da seni sevindirsin kardeşim. Enetçit kobraları da öldürelim hemen. Level 25. Dal. Dal.
Başka nerede var Kobra? Enhanced. Enhanced. Allah seni iyi etsin kardeşim. Allah seni ıslah etsin. Bu nedir ya? Aga bildiğimiz Nebula Dragon, Diamond Griffin, Queen Bee. İki tane hem de. The Void'u vermezdi. Onu zaten biliyorum da. The Void'u verse efsane olurdu ya. Olsun. Nebula Dragon daha iyi. Nebula Dragon da iyi. Aga Nebula Dragon ne ya? Nebula Dragon lan bu. 10 milyar güç. 10 milyar. Milyar bakın arkadaşlar. Milyon değil, milyar. Bu herhalde her şeye tek atar. Bu ne? Aga son 8 kaldı bu arada. Sonra görev verip sonra Queen Bee'leri satıp ardından da videonun sonuna gelelim. Gelelim. Satsam mı ki ya? İleride değerlenir bu değil mi? Satmayalım. Satmayalım arkadaşlar. Bu çok, ileride çok değerlenir. Queen Bee. 100K güç az da yani. İki baba. Kardeşim gelin gelin. VS gelin. Pet VS gelin lan. Yiyorsa Pet vs gelin lan artık. Artık yiyorsa Pet vs gelin lan. Aga. Satmayacağım Queen Bee'leri. Aga ya bu nedir ya? Nebula lan bu, Nebula, Nebula. Trade. Adam hala oyunda mı? Adam oyundan çıkmış. Adam hala oyunda olsaydı belki Nebula Dragon'a daha fazla bir şey verebilirdi. Kardeşim verelim görevimizi. İki kat food falan filan vermesin de. 30 milyon para. Güzel. 50 Blogre 7 milyon Blue Reed. Blue Reed şu değil mi? Blogre'ye saldırdı. Evet bu. Kolay ya. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.